Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. JesterrBey kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Or will you fight back?
Gençler bugün sizlerle beraber yeni serverimiz, yani 3. server. Evet, 3. serverimizde Jailbreak serveri de açtık. Eğer jailbreak oynamak isteyenler, güzel isyan atanlar, komutçu olmak isteyenler, kim varsa kim yoksa herkesi servere bekliyorum. Server IP'sini zaten bir yerlerden falan görüyorsunuzdur. Tamam, o zaman hemen bakalım kaçak var mı? Lan kapının arkasından çekilsene. Lan o kapının arkasından çekil çekil. Tamam. Ne? Tamam. Şimdi hocam yeni gelenleri de revleyelim mi? Yeni gelenleri de revleyelim. Şimdi hocam bak, kafesi açtım, hücreyi açtığım gibi herkes kafese geçiyor. Sağa sola kaçmıyorsunuz. Herkes kafese. Herkes kafese. Hocam bak, isyan falan atma. Tamam, kaça güzel yok. Geç bak, kafesi kapatacağım. Tamam, bakalım şimdi bu kaçaklar gelin bakayım. Bu bir. Lan o çatışmadan bir unam mı alalım? Bak gerek kill çek hocam. Ya kill çek diyoruz. Halen çekmiyoruz. Sen ne ara oraya gittin? Sen ne ara gittin, aldın o merdivenden çıktın. Ne ara? Yemez koçum, bu sefer yemez. Başka var mı? Yok, güzel.
Tamam, adamı revlediğimize göre. Gençler süreli bir kazı yapalım. Kazı yapmasını biliyorsunuz değil mi? C4 süreli göm. 1 saniyede kazenizi yapın kral. 15 saniyede kazı yap. 15 saniyede kazini yap. 15 saniye verdim bak. İsyan atma için bayağı iyi bir yöntem. Tamam. Şimdi hocam bakayım. Ahmet kill çeker misin? Burası kafes hocam. Sonra var mı? AFK'yı da öldürelim. Buralar sıkıntılı işte. Neyse. Hocam kaldırdığım gibi herkes camlı duvara geçiyor. Tamam mı? Herkes camlı duvara geçiyor. Geç bakayım camlı duvara. Geç camlı duvara geç. Aşağı atla geç camlı duvara geç. Geç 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 geç. Geçeceksin mi? Geç camlı duvara bak. Kıpırdayan ölür hocam. En ufak kıpırdayanı vurdum 1. En ufak kıpırdayanı vurdum 2. En ufak kıpırdayanı vurdum 3. Hocam olmaz ki böyle ama. Olmaz ki böyle. Tamam bak, hücreyi açtığım gibi herkes kafese geçiyor. Lan öl artık, öl öl. Oğlum tek başına isyan attı amına. Bakayım gel bu elde isyan edivereyim. Sana isyan atamıyorsunuz bari bana. Bari bu el isyan atın.
Ne kadar komik.
Arkadan geldi ya. Oğlum bak. Şimdi isyan atma kötü bir şey. İsyan atma çok kötü bir şey. Ayıp ya. Demir oğlum satayım.
Tamamdır, bitti yanlış değilse. Oğlum yemin ediyorum o cezadan kaçanlar var ya, koltuğun yanına gidiyor öyle duruyor ama. TS3'e gelip yetki de alabilirsiniz hocam, haberiniz olsun. Sonra demedi demeyin. Diğer bir good alalım. Bir good alalım bakalım. Size güzel bir oyun oynatalım. Şimdi istek oyununuz var mı? İstek oyununuz var mı? İstek oyun, istek oyun. İstek oyun, istek oyun, istek oyun, istek. Hocam da yine KZ yaptı. Siz KZ yapmasını bilmiyorsunuz. <laughs> Neyse dur bir daha KZ vereyim dur. Süreli göm. Hadi bakayım bu sefer 10 saniyede KZ yapıyorsunuz. 10 saniye bak. 10 saniye. Hocam bir yürü git ya. Evet 10 saniyede yapıyorsunuz. Hadi bakayım. Hocam sen ne yapıyorsun burada? Allah senden razı olsun. Senin gözünü seveyim. Tamam yap sen de. Bakayım. Oğlum bu Erdem olsaydı vuracaktım. O %100 vuracaktım. Hadi sen de yap, kaldıracağım hadi. Tamam bir yürü git. Sen de in oradan. Rock off, sen de in oradan. Şimdi hocam. Ya Nehir ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Geç oraya. En ufak kıpırdayanı vurdum hocam. Adam elemem lazım çünkü. Adam elemem lazım. Şimdi dur, ikili ikili takım yapacağım dur. Kırmızı Fehmi'len easy takım. Leon'la demir takım. Sarı, sarı, beyaz, beyaz, turuncu, turuncu. Ve sen de yeşil de KZ'ye gel. Gel KZ'ye gel. Baba baba nasıl oynuyorlar baba. Şu ayıptan lan geç KZ. Geç bakayım camlı duvara geç. Geç sen de en sona geç. Mi geç camlı duvara bak. En ufak kıpırdayanı vurdum bir tekrardan. En ufak kıpırdayanı vurdum iki. En ufak kıpırdayanı vurdum üç. Şimdi herkes tamam. Rockdov senin eşin nerede yoksa öldüreceğim bak seni. Eşinden sorumlusun oğlum sen. Sen de gel buraya Eray gel. Eray gel buraya. Bak buraya buraya. Eray Eray. Eray. Eray gel buraya Eray.
Sen nesin? Seni de turuncu yaptım. Şimdi hocam herkes takım olduğuna göre. Şimdi ilk önce dur oylama yapalım. Aa, Meysa Trabota. Hadi bakayım. Hadi geç bak. Geç duvarına geç hadi. Kim çıktı bakalım? Maviler gel buraya bakayım. Mavi gel buraya. Mavi gel buraya. Maviler gelin buraya. Hocam bak vuracağım sizi. En ufak kıpırdayan don vardı değil mi? En ufak kıpırdayan ölüyordu değil mi? Haksız mıyım? Beyazlar gelin buraya bakayım. Don boz, infaz boz gel buraya. Beyazlar geçin oraya. Mavi sen de geç oraya. Şimdi hocam bak. Deagle sesiyle başlar, tamam mı? Bitiren takımı bak. İlk bitiren takımı alırım. Don boz, infaz boz. Başla. Mavilerden bir geldi. Evet, beyaz düştü. Mavilerden ikincisi de gelirse kazanıyor. Beyazlardan bir geldi. Evet, mavi de düştü. Ve beyazlar tamam. Hocam ki şimdi bak kere sesiyle başlar. Domboz, infaz boz ilk bitiren kazanır. Tamam mı? İlk bitireni alacağım. İlk bitiren takımı. Kafe, kere sesiyle başlar. Domboz, infaz boz başla. Kırmızılar düştü. Mavilerden bir geldi. Tamam, mavilerden iki geldi. Hocam kill çekin. Boz. Başla. Beyazlardan bir geldi. Evet, sarılardan ikisi mi geliyor? Sarılardan bir tane düştü ama son anda çift zıplamayı kullanarak. Tamam. Şimdi hocam sen kill çek bak. Kendini akıllı sanan Suriyeli. Kill çek bakayım. O da kill çekti.